Öcalan bir süre daha İmralı'da kalacak ama toplum alıştıkça önce İstanbul'a sonra Ankara'ya götürülecek. Yani yavaş yavaş her şey. Fakat sonunda kendisi de diyor ki ya benim serbest kalmama bu kadar takmayın diyor PKK yapmış olduğu çağrıda. Bu diyor genel demokratikleşme içinde zaten gerçekleşecek olan şey. Peki evet, gerçekten de eğer bu süreç bu şekilde devam ederse ve PKK istediği tavizleri alırsa, Öcalan dayatmalarının sonucunda anayasayı istediği gibi değiştirtirse olacak şey budur. Ama Türk halkının bu sürece hiçbir desteği yok. Bakın birçok kanıt gösterebiliriz ama ben bir tane kanıt göstereyim. Cem Küçük'ün yapmış olduğu açıklama. Cem Küçük bu sürecin propagandistlerinden bir tanesi. Destekliyor süreci. Ama ne diyor? Diyor ki halkın desteği yok. Evet, halkın desteği yok bu süreçte. Halkın desteği yok. Bürokrasinin desteği yok bu sürece. Bürokrasinin desteği yok. Siyasi kimlikli bürokratların yaptığı açıklamaları bir tarafa bırakın. Onlar o açıklamaları yapmak zorunda. Ama güvenlik bürokrasisinin bu sürece desteği yok. Çünkü bu süreç devleti Öcalan'ın istediği gibi yapılandırma süreci.